Kızlar. Gardımıza dikkat edelim. Yumruklar yavaş çıkıyor kızlar. Yumrukları hızlandırın. otuz saniyeniz kaldı Filiz. Gardını kapat, kapat gardını, bir bekle, vursun. Gard açık olduğunda yapıştır. Gardları sağlam kapatalım. Stop. Köşelerdeyiz. Zilan gardını kapat, bekle birkaç yumruk tekme atsın, ardından zaten gard açılıyor. İzleyin. Evet, fight. Evet kızlar. Şimdi aşağıdan yukarıya yapıyoruz yumrukları otuz saniye. Başlayalım. Şimdi çık, şimdi. Çık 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 hızlı. Cemile izlemeyi öğren artık. Bekle bekle. Hızlı yap onu, hızlı yap.